Merhaba arkadaşlar, bugün BİM'e gelen Balerin Kız ve Neşeli Kuş kitin içerisinde neler var göstereceğim. Kutuyu buraya boşalttım. Kutu şu an bomboş. 4 yumak ipimiz var arkadaşlar. 3 tane renk ile. Balerin Kız ve Neşeli Kuş tarif anlatımı var arkadaşlar. Bu şekilde detaylı tarifi yazılmış. 3 milimetrelik tığımız var. İlmek belirleyicisi ve iğnesi var arkadaşlar. Göz koymamış. Gözleri iplerle bu şekilde yapacağız. Ve son olarak da elyafımız var. Bugün detaylı videosunu çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Yeni başlayanlar ve bilmeyenler için videomu bekleyebilirsiniz. Detaylı yeni başlayanlara özel olarak arkadaşlar detaylı bir şekilde çekeceğim. BİM'e başka gelen bir kit daha vardı arkadaşlar. Düğmeli tavşan. O benim şu an zaten tarifi YouTube kanalımda var. Onu aldıysanız onu da izleyebilirsiniz. Videodan haberdar olmak için arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu şekilde size bildirim gelerek videonu yayınladığım zaman hemen videoyu görebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.